Bu sene büyük fedakarlıklar yaparak çok önemli transferlere imza attığımızı düşünüyorum. Bu sene yine büyük konuşmadan her zamankinden biraz daha iddialı olduğumuzu söyleyebilirim. Bana bunu söyleten takımın şu andaki takım kadromuz. Bir transfer çalışmamız daha devam ediyor. Onu da tamamladıktan sonra gerçekten gruplara kalmasını ümit ettiğimiz, umduğumuz bir Sivasspor bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Sivas.
Tabii bu transferleri yapmak çok kolay olmadı. Gerçekten ekonomik olarak bu disiplinli bütçeye konusunda Erdal Başkan'ın çok büyük emekleri var. Ve yine de bu disiplinli çalışmaya rağmen yapamayacağımız şeyler de vardı ekonomik olarak. Bu sene sağ olsun Serkan Aydın yönetim kurulu üyemiz önemli bir destek yaparak özellikle Pedro Henrique transferinde çok önemli katkısı oldu. Kendisine de sizlerin aracılığınızla teşekkür ediyorum.
Madem
Bir transfer daha düşünüyoruz. Olmasa da olur. Çok büyük eksik gibi gözükmüyor ama takım zenginliği, kadro zenginliği, rotasyon açısından çok önemli bir transfer olur. Eğer arzu ettiğimiz oyuncuyla anlaşma sağlarsak. Tabii hocamız çok büyük pres yaptı bize. Sizlerin aracılığıyla da pres yaptı. Yani transferlerin olmadığını, Avrupa maçına geç kaldığımızı falan söyledi ama son anda transferleri yetiştirdik ve gelen oyuncular da hazır oyunculardı.
Avrupa maçından.
Dolayısıyla kadroda faydalanabileceğiz ilk maçta. Bundan sonra artık biz hocamıza, hocam sana çok iyi bir takım verdik.
Teslim ediyoruz.
Bunların daha düşük bir takımla diyeyim, belki tabir caiz olmadı ama daha düşük bir takımla önemli başarılar elde ettik. Bu takımla herhalde bizi şampiyonluğa taşırsın diyeceğiz orada. Tabii bir stres oldu.
Yani bu seneki Sivasspor'un hedefini de duymuş olduk. Bu sene, o sene diyebilir miyiz?
İsim belli, bir çalışmamız devam ediyor ama orta sahayı biraz da orta sahayı güçlendirecek bir transfer.
Yerli mi yabancı mı?
Yani gönlümüz tabii ki yerli olmasını ister. Ama maalesef bu ihtiyacımızı şu anda boşta veya bizim transfer edebileceğimiz yerli bir oyuncu yok. Yabancı olacak.